Arkadaşlar, bugün yeni bir video çekiyoruz abimle.
I'm only here for the trophies.
Abimle arkadaşlar yeni bir video çekiyoruz. Aa, abi yanlışlıkla çıktım ya. Heh, tamam. Yanlışlıkla çıkmıştım da bir şey olmaz. Hadi arkadaşlar, videoya geçelim.
Geology rocks!
Öldük ya arkadaşlar. Hayır. Çık.
I'm only here for the trophies.
Gizemli. El Primo deseni.
Kim?
El Primo deseni çıktı arkadaşlar.
Vampir.
Vampir El Primo.
Ben de ondan var ki. Ben de ondan yemin ederim var.
Vampir El Primo çıktı arkadaşlar.
He, bende var.
Bunu seçeyim arkadaşlar. Abi daha seçeyim. Ben bak Lumi seçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bak Lumi seçiyorum.
Here's.
Ya sus!
Goretzka.
Ya ne olur oynayabilir miyim ya?
Goretzka.
Ne oldu ya? Kaybettik. Arkadaşlar. Bence kazanırsak. Abi bu abi karakter bu çok çok güçlü.
They makes you groan and suffering my fun and sat on the blister.
Arkadaşlar gördünüz mü lan?
İsmail.
Ne yapıyorsunuz?
Anne.
Sus hadi. Lan lan internet.
Hayır. Yusuf zaten bu şekilde gerçekten
Pain is weakness leaving the body. Eihän ole tämän
Ee,
Ah.
näköinen.
Sildirdi bak geldi sana söyledi. Abicim onlar bana dedi.
Arkadaşlar kaybettik ya.
İlk başta telefonu elinden çekmeye çalıştı sonradan.
Ben söyledim kendisine.
İlk başta öyle yapmaya çalıştı.
Ben kendisine dedim ama. Abinden güzelce istersen abin sana verir.
Ama sen telefonu niye benim elimden çekmeye çalıştın?
Abin sana kıyamaz dedim. Sen yeter ki abinden güzel iste dedim. O da gel sen ne dedi?
Biz havuza gitmiyoruz.
Adamına. Yemin et.
<laughs> Vallahi.
Senin yüzüne tükürmeyeyim ben. Ha? Bir daha bu şekilde kalkıp da ben gitmeyeceğim, yok kesin gidiyoruz diye konuşma yaparsan vallahi seni kırarım.
Şaka yaptım gerizekalı. Şaka yaptım ama.
Neye?
Şaka yaptım.
Neyin şakası?
Gitmiyoruz şakası.
Gitmiyorsun mu yoksa gerçekten mi gitmiyorsun? Şu an öyle bir şey var.
Hadi devam edelim.
Öyle bir kesinlik var yani.
Arkadaşlar abone ol.
Gidersen gidiyor.
Sus.
Bringer of doom! Dashingly handsome!
Arkadaşlar inşallah.
You fiend!
Let's go kick some!
Dashingly handsome! I bring you the gift of darkness! Dashing boy! I bring you the gift of darkness! Dashingly handsome! Your soul is mine!
Götürmek zorunda değil. Ha tamam, oğlum.
Hayır.
Ee, kesin bir şey
I bring you the gift of darkness!
Evet arkadaşlar. Ne seçeyim? Ben bak şöyle bir şöyle. Hazır. Lan hazır ya. Ya hadi hazır. Ah.
Neydi?
Hazır versene.
Sus. Yok yeneriz. Ezber.
Hep
Greetings from Lightyear.
I'm out of this world. I'll send you into a black hole. Zero gravity, zero mercy. Maximum charge!
İşte işte şu beni öldürdü.
Zero speed to the place to be. I got the moon juice.
Yusuf bak kı kılıcım geldi. Evet arkadaşlar kılıcım geldi.
Bad Buzz.
Ulti gelince güçlü mü oluyor değil mi?
Evet.
Yok.
Arkadaşlar çok arkadaşlar güzel.
Nereden?
Zero gravity, zero mercy.
Baba öldüm.
I'm out of this world.
Çık.
Maximum.
Wow. Hepsini tekte öl öldürdüm arkadaşlar.
You just got a clip.
Tekrar alıversen bir kere.
Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna. Evet arkadaşlar direkt tekrar oynuyoruz. Evet arkadaşlar tek attım, gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar?
Ben görmedim.
Direkt bir vurdum. Bir vurdum hep, hepsini tek.
Bu karakter sende vardı.
Launching battle at warp speed. Drink up. I got the moon juice.
Ulti gelince
You're all starstruck. It's okay. Don't mess with the
Arkadaşlar öleceğiz.
Drink up.
Gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Arkadaşlar hep hep hep
Tekrar oyna.
hep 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 bak kazanıyoruz.
Hayır. Anne! Bu maçtan sonra alacak abi.
Yusuf seni şuraya. Yusuf Yusuf onun elinden oldu. Arkadaşlar bir devam.
Sen onu.
Buzz Lightyear to the rescue, Buzz!
Öldürdüm. Öldürdüm arkadaşlar bizi. Abi biz hep ka Abi biz, biz hep kazanıyoruz. Abi sen bak çıktın. Abi sen mi oynuyorsun? Yusuf! Niye oğlum çıktın?
Kendisi oldu oğlum. Kendisi yaptı, ben yapmadım.
Yalancı. Yalancı. Bazen ya. Bazen yanlışlıkla basmışsın ama biz çok iyiyiz değil mi? Bak sen hep ölüyorsun, ben de hep öldürüyorum. Arkadaşlar hep öyle.
Abi Max alacak. Ben de Max var.
Ben de Maxwell alacağım.
Ben de bile Max var, var ki.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Abi bir, bir maç bile kaybetmedik. Bir maç.
Smackdown in T minus five.
Yo düşük değil ki. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi iki, yirmi üç. Ben
Gravity's on your side.
Oğlum öldürdüm. Bakalım kaç rütbe? Abi on, on. Yo Yusuf Çak kazandık. Tekrar oyna. Evet. Gel. Gel Yusuf gel biz oynayak. Arkadaşlar videomuz çok iyi geçiyor. Her maç her maç kazanıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Böyle lan.
Değil mi?
Hep şöyle şey içince kazanıyor.
Her maç.
I like big boxes and I cannot lie.
Bekliyorum.
Drink up.
Fazla bekle.
I'm all out of space juice.
Allah öldüm arkadaşlar. Bu bak çok iyi karakter. Çok iyi çok.
Evet, bu karakter özel gücünü yavaşlandırıyor. Sen söylemiştin ya.
Yusuf kaç, Yusuf kaç.
Total space ranger
Ha,
That's
Ya hayır. Ya bekle. Bekle tamam mı?
Prepare for a galactic beatdown!
tamam. Evet arkadaşlar.
Çok uzun sürecek.
on üç dakika video çekmişiz.
Hmm. Çok mu?
İyi, on üç dakika ya. Evet arkadaşlar. Şuradaki karakterle bakın ya. Kenji. Aa bak oyuna böyle bir karakter geldi. Ollie.
O zaten var.
Yusuf olduğu karakter. Yusuf.
O abimde var. Ben aldım.
Hadi.
Abi bekletiyor. Evet. Benim söylerim bak.
Hadi arkadaşlar.
Sık sık.
Bekliyoruz.
Oh, that's gotta hurt.
Oo. Yusuf ben kod, kod seçiyorum.
Brawn and beauty.
Abi bir tane.
Time for trouble.
Hazır.
Abi vermiyor.
Hayır hazır, hazırım ya. Vermediğim bir şey yok.
Bak kredi alıp Max'i alacağım. Max.
Az.
Ben de Max var zaten.
Bana ne?
Az mı kaldı?
Oyna o zaman, Allah Allah.
A az mı kaldı? Ya a, a.
Time for trouble.
Yok hepsi küçük. Aa bak buldum.
Güzel ya. Tamam.
Oh, that's gotta hurt.
El Primo'yu öldür. İbrahim öldü. Hayır ya. Öldüm ya. Neyse yendik oğlum biz bu maçı. Yendik. Öldür. Oh. Ama vuramıyorum ki. Nasıl vuracağım? Buradan or or oraya. Lan. Hayır. Hayır.
Ben mal mısın?
Lan.
Öldük.
İbrahim ya sen nasıl bir botsun?
Sutu öldürdü. Stu. Öldürdüm Stu'yu.
Abi bir
Ne?
Baba.
Birik mi?
Verir misin?
dokuz yüz yirmi beş kredi. Me.
Ha, dokuz yüz yirmi beş krediye geçtim ki.
Me.
Kaçta veriyor?
Max, Max, Max.
O, onu alma ve kaç tane kaldı? Oğlum sen dört bin olmuşsun.
Max.
İyi.
Life is a box of brawlers.
Arkadaşlar abi ya koltuk bok gibi ya.
Ready to launch!
Arkadaşlar. Evet. Birazdan videoyu bitireceğim.
Gel Yusuf sırayla. Gel gel sırayla.
Fully buffed and ready to launch!
Ne oluyor İsmail? İki. Ama kaçtı kaçtı. Ha Mortis abi ya. O Mortis var işte kaçtı. Gördünüz arkadaşlar, ben onu vuramaz. Kaçtı ya.
Şu bu mu ben?
Engelli, engelli Mortis.
İki.
Allah. Abi kaç orada Edgar var bence.
Kedi gitmiyor. Abi beni Ya bu ne? Bu ne? Bu yapmıyor. Abi yaptığım mavi şey var ya. Şimdi öldü.
Ama sen yok dedin.
Yok. <laughs> Oynayacağım dedim.
O zaman dur bakayım.
Şarjı seksen.
Hayır.
Allah Allah hep. Ay ikimiz de öldük. Ay ikimiz de öldük.
E, o ikimiz öyle öldük ya. Güzel işte öyle.
Evet. İkimiz de öldük ya.
Ama o süre bile daha güzel.
O da öldü, ben de.
Shut down to smackdown!
Abi
Feeling spacey.
Evet.
Prepare for galactic beatdown!
Öldüremez.
öl. O, o.
I'll send you into a black hole!
Mükemmel. Abi ben öldüm. Ben öldürdüm ben. Vallahi da billahi ben öldürdüm.
Ben olmasaydım net öldürdüm. Lan en çok hasar ben verdim.
Ama ama sıfır iki vardı, dalıyordu.
Lan en çok hasarı ben verdim lan.
Yok sıfır iki vardı.
Hasarı en çok ben verdim.
Ya Hasan ben sus. Evet.
Hasarı en çok ben verdim be.
Yo ben verdim.
Bok sen verdin.
Ben tekte öldürdüm.
Aa canım çok düşük.
Nasıl oluyor? Mal ya. Abi arkamdan öldürdüm. Öldürdüm işte.
Sende Leon yok değil mi?
Bunu seçeceğim. Bunu seçtim.
Gümüş değil misin bu?
Evet gümüş.
Bu gümüş değil.
Gümüş.
Gümüş mü?
Evet gümüş.
He?
Yani yüz T L.
Don't mess with the ball. Don't mess with the ball.
Normalmiş. Öldürdüm. İkisini de öldürdüm. Çok az canlı. Bekle geliyorum. Şimdi kırdım. Ben canımı bastım. Gel Shelly ile Edgar. Yusuf. Shelly ile Edgar. Hem Shelly hem de Edgar. Shelly Edgar. yedi beş altı. Aferin. Ah be. Mal ya, bir saniye kalmıştı. Gerizekalı. Bir saniye kaldı.
Don't mess with the ball.
Así me gusta.
Arkadaşlar bir tamam.
Dynamite!
Arkadaşlar oynuyor hazır.
Aa, karakter değiştirecek var.
Ben bak Diamond'ı seçtim. Diamond. Diamond'ı seçtim arkadaşlar.
Bak kaybedemeyiz olabiliriz.
O da öldü.
Ne olsun?
O, o da öldü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Karakter değiştireceğim.
Ve arkadaşlar görüşürüz.
I shoot the deer.